Sevgili canlar, herkese selamlar, ben Beyaz Şövalye. Bugün tekrardan yeni bir oyunu beraberiz. Şimdi şöyle bir problem var ki ben bu oyuna girmem diyordum. Girdik. Ee, oyun ismi Mobile Legends. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Dünyanın en boş, en beleş, en yandan yemesinin çakmasının da çakması olan bir oyun. Oyun <clears throat> LoL'ün çakması, LoL Dota'nın çakması, Dota bilmem neyin falan filan derken böyle ilerliyor abi. Hikayesi falan var ama okumak isteyene yani. Tabi o kadar hayatsız bir insansanız okuyabilirsiniz ama gerek olduğunu düşünmüyorum. Benim izleyicilerim birazcık da olsa neşesi ve güneşi olduğunu düşünüyorum. Ee, oyunun amacı LoL'ün aynısı. Bildiğimiz Wild Rift gibi düşünebilirsiniz ama tabii ki de Wild Rift'ten önce çıktı bu oyun ve e, gıcıklığını en son ben başlatacağım bu arada. Hazır maça gir düğmesi hemen basacağım. Bir yandan bir su içeyim, sabahtan beri çay içiyorum. Bu e, organlarım kurudu artık ya. Ne oluyor lan? Brezilya milli sporuyla falan oynayacağız herhalde. Karşı taraf full Brezilyalı. Nasıl bir internet altyapı sistemi varsa. Nerede o? Ee, kızcağız. Kızcağız. Ah, bitti. Oyun bu kadar arkadaşlar. Canlar, az önce oyunu kazandık. Oyunda ne bir taktik var, ne bir mantık var. Ee, ne herhangi bir şey var, ne ormanı var, ne can şey e, midi var, ne solosu var, ne can, hiçbir şey yok. Şu ekip beş kişi sadece midden gitsek gene okey. Ne takım arkadaşlarıyla anlaşmanızın bir amacı var. Hiçbir şeyin bir anlamı yok. Sadece ateş et, ilerle, ateş et, ilerle. Herhangi mantık yok. Oyunda karakterler var. Mesela atıyorum bu işte bilmem ne karakteri, bu bilmem ne karakteri. Dünyanın en boş oyunlarından bir tanesi. İleride hadi bakın şu an çok kötü bir YouTube kanalına sahibim. Ee, Allah büyük konuşturmasam ama şahsen ben istemiyorum. Bunlar bana ileride sponsor bile olmasın yani. O dereceden bir oyundan bahsediyorum. Canlar, bu beş kişi tek bir koridorda bile ilerlese tek e, oyunu kazanır. Oyun hiçbir mantığı yok. Şimdi niye diyeceksin, niye bu kadar çok gömüyorsun diyeceksin. Ya abicim bak, bir bildiğimiz var. Şimdi büyük ihtimalle karşımızdaki herkes bot olabilir. Haberin olsun. Hatta takım arkadaşlarına bot olabilir. Ee, iki bin on yedide mi? iki bin on altıda mı çıkmış olması lazım bu oyun? iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yılları arasında Türkiye Minotaur şampiyonuyum ben. Şimdi diyeceksin ki kanka o ne? Minotaur. Minotaur bir tane karakter. Aynı şu bizim kullandığımız Layla adlı bir karakter var. Nişancı. Onun gibi düşünebilirsiniz. Ee, çok bomboş bir oyun. Geçen gün Salih'le zaten beraber konuşuyorduk. Ee, bir dakika dayı, ne oluyor ya? Oyun bana bir şey mi satın aldırdı?
Sesler galiba bir tık yüksek. Şöyle bir kısacağım. Sadece benim sesim birazcık da öne çıksın. Pek bir taktiği yok. Ateş et, düz git. Ateş et, düz git. Yani şu oyunu derece kasmak, herhangi bir şeyi çaba vermek çok saçma bir şey bu arada. Ee, yani aşırı derece çok saçma bir oyun oldu. Ateş edecek misin artık? Benim karakterim ateş etmedi bu sefer de, enteresan. Öyle ışınlanı attı arkadaş. Yani çok saçma sapan bir oyun şu anda izlemiş olduğunuz şey. Videosunu niye çekiyorsun be mübarek diye soracak olursan, inanın video çekecek içeriğim kalmadı. Artık canıma da tak etti. Ee, oyunda bir item satın alabilmek için mid'e gitmenize gerek yok bu arada. Onu da hani söyleyeyim yandan. Ee, hop bir arkadaş geldi. Bizim pasifimiz var. Şu özelliği kullanınca First Blood, ilk kan çıktı bu arada. Takım arkadaşım yok. Yanında bir tane olması gerekiyordu bildiğiniz üzere ama artık yok. Çünkü niye diye soracak olursanız gerek yok. Galiba öldük. Ha, takım arkadaşım birisi geliyor artık. Adriana bilmem ne. Ama az önce oyunu kazandık bu arada. Bir tane item aldım. Gördüğünüzü bilmiyorum. Ayakkabıya benziyor. Hız botu diye. Onu aldıktan sonra bitti. Bundan sonra alacağımız sistemler zaten belirli başlı şeyler. Eskiden biz kafelere gider arkadaşlarla beraber bu oyunu indirir. E, hep birlikte kafede çay kahve vesaire gibi şeyler tüketirken biz bu oyunu oynardık. E, çok da sarardı mesela. Ama hani şu anda hiç kimse de kalmadı o eski güzel günlerden yani. Yapacak bir şey yok. Yani zaman içerisinde tabii arkadaşlarla vedalaşacağız. Bu arada bu arkadaş da gelip de benim bari yardımcı da olmuyor. Kili bari salaydı ya. Hemen şu şeyi öldüreyim. Bir para bu booster'ı verecek bana. Artık öldürdüğüm şeylerden daha da fazla hızlı bir şekilde para alacağım. Şu kuleye birazcık daha hızlı hasar verirsek çok daha iyi olur. Ha, bizim ultimizin mesafesini kısmışlar. Eskiden bütün haritaya Layla, şey Lux gibi e, şey verebiliyorduk, hasar verebiliyorduk. Aşağıda bir kaplumbağa var bu arada. Hani orada da gene e, yani çakma oyunu çakması yani dediğim gibi oyunda e, şeyler var. Hani siz söyleyin. İşte bizde şeyler var ya, ismi neydi ya? LoL'de. Hmm, işte neydi lan? Yengeç falan gibi şeyler var. Hani ismi aklıma gelmedi. O, o tarz şeyleri mesela hayvanlar falan filan var hani. İşte onları öldürünce ekstradan bir şeyler alıyorsun. İşte özellik alıyorsun, para alıyorsun falan filan. Öyle düşünün yani ekstradan. Ee, şimdi ben zaten oyunu bitirdim. Demiş olduğum gibi hop. Aa, bir anda görünmezlik bastı. O biraz can sıktı tabii. Yapacak bir şey yok. Ee, bir on yedi saniye bekleyeyim de şey yapayım mı? Oyunda base atma diye bir şey yok bu arada genelde. Ben şu anda base atıyorum.
Ölmek istemedim için bazı eksik itemleri düzgünce almak istiyorum. Base atma tuşu ne işe yarıyor bu oyunda? Tabii ki de base'e gidebiliyorsunuz ama base'e gitmeye gerek yok. Öl, tekrardan doğ. Zaten ee, base'e dönüp item alma gibi bir şey yapmana gerek yok. Yani haritanın neresinde olursan ol zaten item alabiliyorsun. Bak elemanı göstereyim. Eleman orada takılıyor. Hiç e, şey yapmasına gerek yok yani oradan itemlerini alıyor mesela. Şöyle takılalım, biraz pasif takılalım da biraz öne doğru atlasın. O biraz yeteneklerini kullansın. Mana ya da can tarzı şeyler yapmana gerek yok. Herhangi bir item satıp e, can çalma itemi çıkabilirsin. E, çok şey bir oyun yani. Hani kısacası bomboş bir oyundan bahsediyorum şu anda, oynamış olduğu oyun. Bu oyunu niye bu kadar çok kötülüyorsunuz diye soracak olursunuz abi, tamamen gerçekten de bomboş bir oyun. Hani birazcık oynadığınızda zaten anlarsınız. Hemen hop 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 bitti. Acıdı acıdı, merak etme. Ben burada bir versus bir e, fightlarımı alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi itemlerimi hemen çıktım yandan. Şu kuleye vuracağım, hızlı hızlıca vurayım ki e, artık e, parasını alayım. Para bizim için lazım birazcık. E, iki dakika mide doğru ilerleyip de destek atsam diyeceğim. Bütün sülalemiz zaten orada. Mide gitmenin pek mantığı yok şu anda. Hop. Eleman geldi. Ee, şuradan bir sword alalım. Ekstradan şunu da alalım. Bizim için yeterli abi. Bu itemi çıkacağız az sonra. Görünmezlik at. Ananı ben elim kaydı ya. Neyse can bassın. Geliyor bana doğru. Bitti. Kanka son anda kaçtın ya. Ulti atıyor. Tutturuyor da. Ama öldüremeyecek. Okey diyorum buradan. Devam ediyorum. Ve eleman gitti, ışınlandı. Bunlar yapay zeka büyük ihtimalle ya. Şuradan hızlıca bir can daha basıyorum. Buraları hızlıca ittireceğim. Çünkü eleman geldi. Ha bu arada red gibi şeyler de var yani. Hani ee, kırmızı gibi şeyler de var. Nasıl anlatayım ki size şimdi? Öldü. Ta bak ne nikahın şeyinden vurdum. Geri gel. Hop kuleye hızlı hızlı hasar vur. Arkadan bir eleman geliyor sol arkamızdan. Elemanlar geliyormuş. Tabii bizim takım arkadaşımız ne yapıyor şu an kim bilir ama sorun değil. Ekstradan şu anda bir mücadele derken gel artık, çık artık, görünmezliğini bitir.
Durdurulamaz mı oldum yoksa? Yapay zeka botla oynayınca zaten. Ölmedi mi lan o? Hızlı bir can basıyorum. Şu kırmızı gibi bir canavar bu arada, haberiniz olsun. Bu arada yirmi kişi falan var, artık öleyim diye düşünüyorum derken gene bir şey oldu orada, ben de anlamadım. Şu elemana yandan dokunabilecek miyim? Dokunamadık ama orada gitti o. Ee, hazır. Şu an öldük. Evet, artık adamın agrosunun içerisine girdik. Fizan'dan bizi ateş edi. Hazır ölmüşken bir envanterimize bakalım. Bir istişare yapalım. Bizi hızlı can çalabileceğimiz artık bir item lazım. Evet, bak burada zaten vampir çekici bilmem ne falan filan. Ve LoL'ün çakması yani. Kısacası bu harbiden de LoL'ün çakması olan bir oyun. Hani anlamadıysanız söyleyeyim. LoL'ün Wild Rift çakması oyun. Ama şimdi problem şu. Wild Rift sonra çıktı mesela. iki bin kaçta çıktı hatırlamıyorum ama <coughs> mesela Wild Rift bu oyunun çakması gibi şey yani. Burada zaten bir çelişkiye girişiyor insan. Nasıl yani? Ne saçmalıyorsun falan filan. Şimdi LoL Dota'nın çakması falan ya. İşte Wild Rift e, çıktı falan filan. Aslında Wild Rift'ten önce bu oyun çıktı zaten. Hani işin garip kısmı o. Hani bir de öyle düşün yani. Anca bana vur zaten. yirmi kişinin arasından bir tek bana nişan al ki benim canım azalsın zaten. Dayı sorun değil. Okey. Aa, bir de burada şöyle bir te- şey de var. Bir itemi dört beş kere daha satın al. Mesela şu ayakkabı değil ama mesela bu silahı dört beş kere de satın alabiliyorsun. Bunu da dört beş kere satın alabiliyorsun. Hani bu da bir ee, şey yani envanterin doluncaya kadar bir ürünü satın alabilmen oyunu kıran bir şey aslında hani. Oyunun kötülüğü birazcık da burada başlıyor mesela. Hani bilmiyorum anlatabildim mi? Şuraları şöyle bir elemanlar orada takılıyor. Büyük ihtimalle oyuna yeni başlamıştır falan filan tarzı şeyler asla düşünmeyin. Çünkü bu lan ben soldaki elemanın cesedi beni öldürdü ya. Hani ee, nasıl anlatayım? Mesela atıyorum şu item ne bu? yüz altmış fiziksel hasar, beş e, hasar, yüzde beşte işte hareket hızı falan filan veriyor değil mi bu hareket? Mesela bu eşya. Ne kadar para bu? iki bin yüz on gold. Pardon, iki bin yüz gold. E, bunu dört beş defa falan satın aldıktan sonra abi oyunu kırıyorsun mesela hani. Bildiğimiz oyunu yok ediyorsun abi burada tamamen. Şurada şu an baron denilen bir tür canlı doğdu. Bizim ejder gibi düşünün ama baron geliyor, baya beraber baronla takıla takıla V S atıyorsun abi. Öyle bir değişik bir olayı da var yani mesela bu. Abi artık ultimi kullanmama izin ver oyun. Çok uzaklaşırsam biraz daha iyi olur. Oyunu biraz taş taşa aldık ama oyunun bizi gelip de yok etmesine izin vermek istemiyorum. Tekrar birazcık daha toparlandık. Kule altı eleman almaca aldı vallahi. Büyük ihtimalle kullandığı karakter Zilong olabilir. Ya da öyle bir çar bilmiyorum. Belki de karşımızdakiler Brezilyalı değildir ha. Belki de başkasıdır. Oğlum Brezilya demişken canım bir yumurtalı ekmek çekti var ya. Uf.
Bilmiyorum. Neyse canlar, bu sırada kanala abone oldunuz mu olmadınız mı bilmiyorum ama ufak bir YouTube kanalına sahibiz. Eğer abone olmak isterseniz destekçi olursunuz. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. İhmal etmezsiniz. Çok sevinirim. Birazcık karşı takım şöyle bir şahlandı galiba. Biz bir um, gazı bir kısalım isterseniz. Şöyle bir hit vereceğim uzaktan. Milyonlarına bir hasar verelim ki. Eleman önüme geç. Önüme geç. Önüme geç. Enes. Enes üç bilmem ne senin ananı barcını var ya. Aynen A D C'yi öne at. Allah'ım çıldıracağım ya. Ya Türkiye'de herhangi bir insan evladı MOBA oyunu oynamayı bilmiyor ya. Ya sizin ben soyunuzu sopunuzu. Lan biz bu kuleyi yıkmamış mıydık ya? Enteresan. Kulelere birazcık daha hoş ama şeye göre. İsmi neydi lan? Ee, Wild Rift'e göre ama. Biraz daha enteresan yani. İlker, İlker diyorum. Farklı e, dizayn edilmiş. Ha, bunlarda bir güncelleme gelmiyor değil. Mesela şu an işte jungle'ın e, mavi veyahut da kırmızı alıp işte ejder alması bilmem ne yapması gerekiyor ya normalde. İşte bu oyunda öyle bir şey yok. Mavi ve kırmızı hiçbir şey yaramıyor mesela. Yani şükür bir item aldık. Artık birazcık da takımı haraslamaya, uzaktan böyle tık tıklamaya devam edeceğim. Tabi oradan bana vur. Hiç sorun değil. E, o kadar kişinin arasından. Şu milyonları hızlı bir şekilde itersek e, iyi olur. Baron diye bir şey var. Şimdi takım arkadaşlarımı ona yönlendireceğim ve acaba saldıracaklar mı hiçbir fikrim yok. Ama Baron'u alırsak Baron bizimle beraber kule açmaya kadar gelen bir şey mesela. Şu an izleyeceksin zaten. Hızlı bir şekilde skill'lerimi de kullanmaya başlayayım ki Baron'u bir tık daha hızlı öldürürsek bizim takım, takımımız için bir avantaj olur. Şimdi Ahmet Mehmet gitti Baron'u öldürdü. Onu oradan aldı. Sorun değil. Şu aşağıda bir arkadaş var. Ona bir tık tıklayalım. Kendisi bir yaratığa dönüştü şu anda. Onu oradan sildik. Beni az önce öldürdüğüm halde beni öldüren bir canlıydı arkadaş. Ee, öldürdüğüm her canlı ve vurduğum her canlı da artık e, iyi bir hasar e, hem veriyorum hem de artık şey canlarını da çalıyorum. Bu bizim için bir avantaj. Ee, tabii kendi takımın da şeyleri de var. İsmi neydi? Tankları da var. Mesela adam beni orada harcadı ama şimdi Baron çıktı. Baron nerede? Baron burada abi. Gidiyor kendi kendine milyon kesiyor şu anda. Ee, sorun değil. Baron her türlü zaten yardır yardır gelecek. <clears throat> Karşı takımın A D C'si de ekstradan benim kadar gelişi iyi kötü bir şekilde, yapacak bir şey yok. Oyunu ne zamandan beri oynamıyoruz. Yandan itemlerimize şöyle bir bakalım. <clears throat> Bu arada hani büyü üzerine çok fazla şey var. Ki benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi burada e, Veigar diye bir çar vardı galiba ya da öyle bir şey bilmiyorum. Onun büyü skill'leri mesela çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda burada diğer eşyalara vesaire de bakarak da hani güzel silahlar da alabiliyorsun. Yani silah çeşitliliği birazcık farklı zaten. Hani karakterler birbirinin kopyasının çakmasının aynısının amca oldu zaten. Onu biraz birazcık gözülü olan bir insan evladı rahatlıkla anlayabiliyor onu zaten.
Abi bak, o kadar insanın arasından tankmışım gibi bana saldırılıyor. Ben buna ayar oluyorum. Hızlıca şu yukarı çıkıp eee, can çalma olayına girişeceğim. Şurayı tık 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 tık. Hemen dayıcım. Şu eee, bu arada öldürdüğüm hayvanda mavi mi? Öyle bir şeyin özelliğini aldım. Abi oyunu hiç kimse bitirmedi. Bizim öldürmüş olduğumuz eee, Baron gitti tek başına. O oyunu taşıdı. Şimdi normalde bu tarz şeylerde Baron'un yanında elli altmış kişi falan olur. Ama oyunun yani karşı takım bile umurunda değil şu anda. Gerçekten de herhalde büyük ihtimalle bu oyunla ilgili beş altı tane daha video çekerim. Sonra büyük ihtimalle bu oyunu da silerim abicim. Canlar, eee, videoyu ben burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenip paylaşıp işte abone olmak isterseniz, e, yorum atmak isterseniz, işte beğenmek isterseniz, bu tarz şeyleri ihmal etmezseniz de gerçekten minnettar olurum. İsterseniz de gidip de kendinizi teyit edebilirsiniz. Hani ufak bir YouTube kanalı sahibiz. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Hemen bu videoyu kapattıktan sonra bu videonun yeni bölümünde tekrardan çekeceğim. Hatta onda büyücü ile ilgili bir video çekeceğim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.